Tamam, tamam, tamam. Kaç tane var ya. Tamam, tamam, tamam.
Şimdi yüzer o.
Beline doğru git.
Öncelikli olarak genel bir bilgi verecek olursam 5199 sayılı yasa uyarınca sokak hayvanlarına yönelik hasta, yaralı, başıboş köpek ihbarları ekiplerimiz tarafından alınarak en yakın bakım evine getirilmekte ve burada rehabilitasyon çalışmaları yapılmaktadır. Kısırlaştırdıktan sonra sahiplendirmek birinci amacımız zaten. Sahiplendiremediğimiz kedi ve köpeklerimizi alındığı ortama geri bırakmaktayız. Barınak bakım evlerinde çalışmalar sürekli olarak devam ediyor ama mevsimsel olarak farklı uygulamalar yapılıyor. Yaz mevsiminin gelmiş olmasından dolayı deri parazitleri, uyuz, bit, pire gibi yoğunlukta kedi ve köpeklerimize bu problemlerle karşılaşmış olmamızdan dolayı yaz döneminde hem uzun tüylü olan ve barınakta, yani bakım evinde yaşayan köpeklerimizin tıraşları, kuaför hizmetini ve kendimiz sağlıyoruz. Bunun haricinde dış parazitlerine yönelik de havuzlarımızda banyo yaptırmak suretiyle ve enjeksiyon uygulamalarıyla birlikte parazit mücadelesini gerçekleştiriyoruz. Kapasitemiz 2000 köpek, 1000 kedi. Fakat bu sürekli arz etmiyor zaten. Şu an devamlı olarak 800 civarında köpeğimiz var. 300-350 civarında kedimiz var. Fakat aylık 450-500 arasında giriş çıkış oluyor. Şu an barınağımızda sürekli olarak kalan hayvanlarımız sakat, yaşlı olan hayvanlar, bakıma muhtaç olan anneler ve yavruları ve bunun haricinde bir de tehlike arz eden ırk olarak bildiğimiz Dogo Arjantin, Pitbull gibi köpekler. Bunları zaten tekrardan doğaya salma imkanımız yok. Onlar sürekli misafirlerimiz. Diğer hayvanlar bir ayı geçmeyecek şekilde burada rehabilite çalışmaları yapıldıktan sonra tekrardan alındığı ortama bırakılmakta. Kış döneminde hava koşullarından kaynaklanan, şimdi biz mikrobik anlamda enfeksiyonlarla ilgili ne kadar mücadele etsek de burası biraz yukarı bölgede olmasından dolayı hava koşullarında sert geçmesinden dolayı özellikle kediler içerideki klima ve sobayla ısıtılan alanlarda tutulmak suretiyle onların daha iyi sağlık koşullarında hizmet vermeyi amaçlıyoruz. Bakım evlerindeki asıl amacımız zaten satın alma, sahiplen politikası. Biz her ne kadar burada kedi ve köpeklerimizi rehabilite ettikten sonra çok fazla uzun süreli tutma gayretinde olmasak da alındığı ortama bıraktığımızda buradaki kedi ve köpeklerin yeniden hastalanma, araçların altında kalma gibi riskleri, aç kalma gibi riskleri mevcut. O yüzden birer sıcak yuva bulabilmeleri o canlar için çok daha önemli.
Evet, ayağı yere bakarak yürüyoruz burada. İşte böyle benim çocuklarım.
Çok tatlı.
Kirli. Kendini yalamadı.